TikTok komik anlar videosu çekiyoruz. Evet, şimdi başlayalım videomuza. Ama gülmeme yani ceza falan değil. Gülmeyin yani. Gülerseniz sayılıyor zaten.
Are you okay? Hello, thank you. Thank you very much. Hello.
Surprise,
Don't act like you forgot. Bitch better have my
Selamun aleyküm.
Amerika para buldu, İtalyan bakkalında oldu, Fransa yalan oldu zalim korona. Korona, korona, yaktı korona.
Alırsın.
Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Telefon görevi. Çok güzel. Neresi komik?
ما تلك الميل وقلت لي صاي وانا فاش وحدي ما طريق فهمتني قلت داير رايي
No, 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 no.
Aa, bir şey unuttum. Bekleyin şimdi söyleyeceğim. Ben ilk baştan abone like atın dedim mi? Galiba demedim. Ve bu arada abone like atmayı unutmayınız. Şimdi <laughs> niye önce demedim ben bilmiyorum. Ne? Ne?
Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh my God! Wow!
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
I need ammo. No.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt it, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt it, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase.
Güzel bu şarkı. Acaba adı nedir, ben ne demek istiyorum. Tövbe. Bak karıları gösteriyorlar. Bak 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 bak. Donuyor hem de.
Beyefendi, AVM'ye çıkacağız da sağdan mı soldan?
Botlar mı bırakmış? Ah, doğru bildim gerçekten.
Kanka bir şey soracağım. Giresun'a girerken Giresun yazar da çıkarken niye çıkarsın yazmıyor?
<laughs> Bu ne lan şimdi?
Ne kadar da mutluyum, ne kadar da güzelim. Her şeyim de mükemmel, hayatım da mükemmel, her şeyim de mükemmel. Allah kahretsin. Mutlu değilim işte. Mutlu değilim, tamam mı? Her şey çok kötü. Hayatım bok gibi gidiyor, param yok, sevgilim yok, hiçbir şeyim yok. Allah belamı vere de kurtulayım. <laughs>
Neydi? Ben anlamadım. Hı. Dur dur. Ha, reklam. Geç geç. Ya 2 saat şimdi ya. Bir şey diyeceğim buna. Kendine gel telefon.
Neyse. Biraz
İtin en iyi seni. Dur kaçma lan. Kaçma. Aha kafası yarıldı.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak? Ha? Bak. Oo çok seviyorum abi ben. Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Bak bak bak. Canım benim, sende yok zaten. Aa, keşke yapmasaydım.
Buraya da bitirelim mi? Ya da bitirmeyelim. Video bitene kadar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu Red Bull'un şeyi mi? Ha, tozlu yapmaya çalıştı. Gerçekten böyle atıyor. Böyle tozlar havaya çıkıyor. Öyle bir şeyler işte. Bunlar nasıl, ne akılla yaptınız ya? Ben anlamadım ha. Wi-Fi'ye bağlandım. Niye çekmiyor?
Evde canım sıkıyor.
No, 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 no.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
How can I get to Taksim?
Taksim. Nasıl giderim diyor dayı. Nasıl giderim?
Gireydim ya, ben gireydim ya. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? E ben girseydim yani, olmaz mıydı?
Hayır, ben girdim işte.
Of. Ben silah yok.
Al hadi al, benimkini al al.
Yok yok, istemiyorum. Al onu, al sen al.
Al.
Ya seni vurmayacağım, hadi gel.
Sağ ol.
Ama seni koruyamazsam. Ay vurma vurma. Gel dur bekle.
Buldum ben, buldum. Ya sen ciddi misin?
Hadi bay.
Bazı şeyler hiç komik değil.
Say, something is burning around here.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz. Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne diyorlar ya orada? Aşkım. Jack Şalak. Bitti canım. Seni seviyor. Seviyor. Galiba orada seni seviyor yazıyor.
Acaba peder burada mı saklanıyor?
Yaptığım araştırmalara göre burada saklanıyor diye duydum.
Umarım bu sefer onu buluruz.
Sırf Carl için onu bulacağım ve onu becereceğim. Dikkat et dostum, buralar çok tehlikeli. Pederin adamları her yerde olabilir.
İçimde kötü bir his var.
Oh my... Net bir tuzağa düşürüldük dostum.
Bak.
Hey siz neden buradasınız ha?
Babaannenin
Bak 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 bak. Bitti canım. Ya, gene ya. Bittim artık bunlardan. Burada videoyu bitirelim mi ya?
Acaba peder burada mı saklanıyor?
Evet, bitiriyoruz.
Yaptığım araştırmalara göre burada saklanıyor diye duydum.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Güle güle.
Umarım bu sefer onu buluruz.
Evet.
Sırf Carl için onu bulacağım ve onu becereceğim.
Kapatıyorum videoyu.
Dikkat et dostum, buralar çok tehlikeli. Pederin adamları her yerde olabilir.
Ne dedi orada?
İçimde kötü bir his var.
Oh my shit adamım, burada olduğumuzu nereden biliyorsunuz?